Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir kahvaltılıkla geldim. Hem kolay, hem lezzetli, hem göze hitap eden bir tarifle geldim yine. Arkadaşlar, bir tane patlıcanımız var. Önce ondan başlayalım. Yapacağınız boyuta göre dilimleyeceğiz. Önce şöyle bir alacalı soyalım. Arkadaşlar şöyle 3 barnak enliliğinde kesiyorum. Bakın. Hepsi aynı boyut olsun. Arkadaşlar burada su var. İçine biraz tuz atıyorum. Patlıcanları içine koyacağım. Diğer malzemeleri yaparken o biraz tuzlu suda beklesin. Böyle bir karıştırın. Bunu kenara alıp arkadaşlar burada domatesim var. Şimdi domatesimizi bir güzel doğrayalım. Ben kabuklarını soymuyorum. Siz tercih ediyorsanız soyun. Arkadaşlar biberimi de doğradım. Domatesimi de doğradım. Patlıcanları çıkarttım içinde. İyice suyunu sıkın. Elinizle iyice suyu gitsin. Aldığım peçeteyle kurulayacağım. Arkadaşlar tavamızı şimdi ısıttık. Biraz yağ döküyoruz. Şimdi patlıcanlarımızı koyuyoruz. Ağzını kapatacağım. Birkaç dakika böyle kızarsın. Biberlerimi de kızartacağım. Önce patlıcanları kızartalım.
Arkadaşlar patlıcanlarımız kızardı. Bakın. Tabağımıza alıyoruz. Şimdi buraya biberleri koyuyorum. Bir iki dakikada o kızarsın arkadaşlar. Ağzını kapatın. Dışına yağ sıçramasın. Bakın. Şimdi bunları domatesimizi de orada pişireceğiz. Domatesimizi pişirip bunları tekrar üzerlerine koyacağız. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Biberimiz de kızarsın. Arkadaşlar. Biberlerimiz de kızardı. Şimdi onları da alıyoruz. Siz malzemeleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bu yağın içine bu domatesi koyuyorum. Doğramış olduğum bayak sizinle. Arkadaşlar domates sosuna kendime göre tuzunu atıyorum. Bir tatlı çay kaşığı da toz biber atıyorum. Biraz da kekik atacağım. Siz istediğiniz baharatları atabilirsiniz. Benim şeyim bunlar. Domatesimi şöyle ezerek pişmesini sağlayalım. Arkadaşlar domates sosumuz da bir güzel pişti. Bakın özleşti. Şimdi burayı düzleyip kızarttığımız patlıcanı, domatesi, domates biberi arkadaşlar düzeceğiz.
Şimdi bu 3-4 dakikada arkadaşlar böyle sosuyla güzelce pişsin. Ağzını kapatalım kısık ateşte. Arkadaşlar kahvaltılarımız pişti. Bakın. Nasıl görünüyor arkadaşlar? Çok güzel oldu. İster böyle sofraya koyun arkadaşlar. İster birer patlıcan, birer biberle tabaklara ayrı ayrı biberle, domatesiyle servis edin. Beğendiniz mi değerli arkadaşlarım? Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Paylaşırsanız, daha güzel tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olun arkadaşlar. Sizinle bugün çok güzel kolaylıkla yapacağınız patlıcanlı, biberli bir tek tavada kolay bir kahvaltılık yaptım. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Destek olursanız da çok sevinirim. Şimdiden afiyet olsun deneyenlere.